Biz düşmeyiz kardeş.
Onur nerede?
İlerliyorum.
İlk bölüm yine aynı değil mi?
İşte ikinci bölüm biraz garip. Böyle kafa atan bir böcek var. Ondan sonra örümcek var. Zombi var.
Can veren bir şey buldunuz mu?
Can veren izi var.
Aa mağara. Seni ittireyim derken ben kendim düştüm ve canım gitti ya.
Oh canıma değsin. Karma!
Ne taraftasınız?
Bu ne oğlum? Rescue Club. Aa.
Oğlum bir şey söyleyin. Ne taraftasınız?
Şu an aşağıdayız.
Hangi aşağı?
İkinci mantarımızı da yedik. Kafamız güzel olmasın bak, mantar yedirip yedirip duruyorsun.
<laughs> Yok yok sağlam. Aa gördüm seni. Bak buradasın. Tırman tırman. Ya amına koy.
Nereye gittiniz lan?
<laughs> Gel gitti gel.
Amına koy.
Sürekli sizin peşinizden koşuyorum ya.
Daha demin buradaydın. Şimdi sağa gitmişsin sen. Sana doğru geliyorduk.
Sürüden ayrılanı kurt kapar reis.
Oğlum peşinizden geliyorum sabahtan beri. Oraya dönüyorsunuz, bir oraya.
E ayrıldın, siktir oldun gittin amına koyayım.
Hayır hiçbir yere gitmedim ya. Ben buradaydım amına koyayım. Düştüm. Sonra baktım siz yoksunuz.
Aa geliyor amına koyayım.
Geldi geldi oğlum.
Amına koyayım bir gideyim.
Ya şu, şuradan gidelim. Şuralardan. Ananı.
<laughs> Ay sikeceğim yapacağınız işi ya.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
İttiremedim.
Ben yardırıyorum ya. Sizle uğraşamam. Kalk lan.
Bu ne lan, sucuk var amına koyayım.
<laughs>
Ha onun başarımı var, yeme.
Ne yapacaksın? Götüne mi sokuyorsun? Nasıl başarım oluyor?
Kanka bak başarım şu. üç tane hot dog'u beş saniye içinde ye. Ya bak ya.
Bak ne buldum.
Aha checkpoint şeyi.
Şurada bak çanta var ama onun tepesinde de ömürcek var.
Bura.
Bu arada bir tane şey gelmiş. Bounce bir şeyi. Bunu deneyeceğim.
Ha, mantarların üzerinden zıplaya zıplaya kaç metre diyordu?
Dur bir büyüsün.
kırk metre mi diyordu?
<laughs> Hadi.
Amına koyayım aşağı düşürdü mantarı. Şurada bir mantar var da ha yetişir miyiz lan? Deneyeceğim ben. Alın şu çantayı.
Ha gördüm örümceği.
Al çantayı, ben ölüme gidiyorum. Deneyeceğim.
Örümceği gördüm.
Mükemmel bir atlayış.
Aha aldım. Aldım başarımı. Aldım başarımı.
Aa Space Struggle. Tamam kurtuldum. Tamam başarım verdi. Kolaymış örümcek.
Aha örümcek var lan orada.
Örümceğe şey yapın. Ağına takılın.
E.
Ondan sonra şey çıkıyor. Struggle çıkıyor. Space'e basıyorum. Basıyorum böyle pat pıt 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 basıyorsun.
Aa örümcek. Gel.
Yakalanın yakalanın. Aha bir de yerde. Bas space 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 space.
Ebesinin amına attı seni.
Kurtuldum. Amına koyayım, zombi var.
O ne ya? Ne zombisi lan?
Bak zombi.
Lan! O ne yapıyor?
Isırıyor.
Aha! İpneye bak. Üstümüze atladı piç.
Ha.
Ben geldim. Nerede o?
Kaç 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 kaç.
Ben kapışacağım onunla. Nerede nerede?
Ne ne niye kapışıyorsun?
Yanında. Geliyor bizi ta- Evet.
Bu mu zombi?
Aa, bana geliyor.
Süt verdi. Süt içirelim mi amına kodum piçine? Süt içince ne oluyor?
Hayır hayır. Canın gitmiyor yüksekten falan düşünce. Şey gibi düşün. Altın ping pong gibi düşün.
Ben çatışacağım onunla ya.
Ye.
Amına koydum, gel buraya. Şşş.
Aa, ne oldu lan?
Sana geliyor.
Ben düştüm.
<laughs> Göko'ya takıldı düştü.
Hayır. Ya bana niye geliyorsun orospu? ç- Aa, amına koyayım, şey de geldi.
Bana atla bana.
Böcek de geldi.
Korumam gitti ya. Hala yankıya gidiyorum.
Geliyor. Oğlum bir tane... O ne lan seni takip eden?
O kafa atan böcek ya, bir şey değil. Düşürüyor sadece seni.
<laughs> Onu sikeyim, çok canımı götürdü.
Oğlum niye hepsi beni takip ediyor?
Oo, oğlum bu beni sektire sektire öldürecek lan.
Gelemiyorum Göko.
Amına koyayım.
<laughs> Rüzgar.
Ben de <laughs> gelemiyorum, sektire sektire öldürecek beni piç.
Gelemiyorum.
Siktir git.
Çok canım gitti ya.
Hala da sana geliyor yankı yalnız ha.
Amına koyayım, bir tane daha zombi.
Şerefsizler bir de tırmanabilen zombi yapmışlar.
Çok sikko bir yer yapmışlar yalnız ha.
Bana kolay geldi ya. Valla bana kolay geldi bölüm.
Sen bunu bir de beş levelde düşün daha. beş levelde oynayacağız.
E tabii şimdi o, o dertlerimiz hiç yok. Genel olarak bence dikenliden daha kolay şimdilik. Ya beni böyle çok zorlayacak bir şeye denk gelmedi.
Aynen ya. Haritaya vakıf değiliz şu an.
Çıktın mı sen?
Çıkamadım.
<laughs>
Güm. Aha. Aha.
Ne oldu?
Öldüm ama. Aa ölmedim. Aa öldüm mü? Onu sikeyim. Bir ayılıyor bir bayılıyor. Bakta kaldı benim çocuk.
Sen cidden kaldın mı öyle?
Baga bak. Kaldım öyle birader.
Ulan yirmi ağacı diyorum. Ulan!
Ben öldüm.
Öldün mü?
Hmm. Aa.
Oğlum.
Aa, tekrar geri doğdum. Checkpoint bayrağı koymuştum ya, oradan geri doğdum.
Ha, o zaman senlik öyle bir şey oluyor. Bir kerelik can veriyor. Güzel. Şey için kullanılabilir. Hani bir yeri deneyeceğim, bir yerden atlayacağım falan. Kullanılabilir yani.
Artık vurma, ne olur vurma.
Kim vuruyor?
Zehir, duman hala zehirliyor. Yani nereden gideceğim? Hiç, şu an canım yüzde doksanı zehir. Öleceğim.
Sen ne yedin de o oldu? Ha, geçiyor geçiyor.
Hiçbir şey yemedim. Bu amına kodum bulutu yüzünden işte.
Yankı bayağı gitti ama.
Ha döndün. Tamam. Git öyle öyle uca doğru git. Uçuruma doğru.
Ya zombi geliyor. Gel ye beni amına koyayım, gel. Gel. Yeni harita biraz sıkıntı. Bence dikenli haritadan daha sinir bozucu olmuş.
Aa bak gelişmiş mantar bilim gelmiş. Tek bir keşif gezisinde beş mantar yemişi türünün hepsini dene diyor.
Şey,
Ezoterik uygulama rozeti. Bir arkadaşını kutsal olmayan yöntemlerle canlandır.
bir kır
Kalsiyum tüketim rozeti. Zenginleştirilmiş süt ile yüz hasar engelle. beş saniye veya daha kısa sürede üç sosisliye, bir adam otu pişir ve ye. Bilinci kayıp bir arkadaşını kurtarma kancası ile otuz metre taşı. Kök diyara tırman. Bir mantarın üstünden zıplayarak kırk metre yüksel. Spor değerin hiç yüzde yirmi beşin üzerine çıkmadan kök diyara tırman. Üzerindeki bir zombi ısırığını tedavi et.
Yine düştük yollara.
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 Amına koyayım gidiyoruz da bok yoluna gidiyoruz.
Yine açtık dağları. Dağları, dağları aşamadık.
Şimdicik nasıl gideceğiz? Gel şu sağdan gidelim ya. Sol biraz önce sikti belamızı.
Aslında genelde sağ siker ama.
Solunda farkı yok son günlerde.
Çok, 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 çok.
Allah kahretsin. Şerefsiz şey varmış orada ya. Dikkat et Rüzgar.
Evet, fark ettim. Ve beni düşürdü şerefsiz. Hala da götürmeye devam ediyor ya.
<laughs> Neredesin?
Bilmiyorum ki.
Ha gördüm gördüm seni.
Nereden geleceğim oraya? İp var mı?
Dur bir şey deneyeceğim.
Aha. İyi.
Ne yapacağız Göko?
Bilmiyorum.
Sike sike aşağı inmemiz gerekecek. Boşluk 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 boşluk.
Oye. Başarımımızı da alıyoruz.
Güzel.
Burayı hiç beğenmedim ben ya.
Oğlum dikenli yerden çok daha zor olmuş burası.
Ee, o dikenli yerde işte değil mi?
Büyük olsak o dikenli yerle dönüşümlü olarak gelecek burası.
Beş seviyede biz burayı hayatta yapamayız kanka.
Deli gibi acıkacağız.
Ve düşeceğiz.
Stamanya hayvan gibi gidecek. Şu mantarın üstünden bir deneyeceğim.
Ben, ben de öyle.
Mantarın üstünden bir şey deneyeceğim ama olacak mı çok merak ediyorum. Olmazsa öldüm. Haberin olsun. Olmayacak büyük ihtimal. Olmayacak. Ah.
İp sarkı değil mi?
Yok yok. Geldim. Şuraya tutunmaya çalıştım da tutunmuyor. Çok uzak.
Ben de.
<laughs> Öldün mü?
Hmm.
Dur bekle. Şöyle bir şey yaptım. Yok o. Bak bana bak. Gördün mü?
Gördüm piton.
Hmm, bir de spor vuruyor. Çok güzel amına koyayım. Ha, bir de zombi geldi.
Öldüm ya.
Düştün mü?
Düştüm.
Ben de öleceğim. Çünkü bu amına kodum sporları ağzıma tükürdü.
Dolduruyoruz. Evet. Vuruyor. Vurdukça bizim de canımız gidiyor.
Ne oldu lan? Ay amına kodum böceği.
Aman koyayım ya. Sikeyim al götür beni ya.
Aa, böcek değilmiş. Zombi ısırmış.
Sikeyim al götür beni ya. Al götür beni amına kodum rüzgarı ya.
Çok güzel, öldüm.
Amına koyayım. Al ben de atladım şimdi aşağı.
Beni zombi ısırdı götümden. Sonra da rüzgar anamı sikti. Kapışı.
Bölüm sıkıntı aga.
Çok zor.
Bölüm sıkıntı. Bölüm nanay. Kardeşim bir öpücük ver.
Gel.
Muah. Bir de öteki yanak. Muah. Tamam. Hadi sana başarılar.
Sağ ol canım. Görüşürüz.